Film kamerası, eğer bir Samsung Galaxy S24 kullanıyorsan ve kameran bulanık fotoğraflar çekmeye, donmaya ya da kendi kendine kapanmaya başladıysa, o zaman bu videoyu mutlaka izlemelisin. 2 dakikadan kısa bir sürede, kamera performansını düşüren gizli nedenleri ve bunları teknik servise gitmeden adım adım nasıl düzelteceğini öğreneceksin. Benimle kal ve S24 kameranı ilk günkü kalitesine nasıl döndüreceğini göstereyim. Samsung Galaxy S24 kamera sorunlarını çözme. Samsung Galaxy S24 serisi, özellikle kamera ve fotoğraf kalitesi konusunda 2024 ila 2025'in en güçlü amiral gemisi telefonlarından biridir. Telefon gelişmiş görüntü işleme, güçlü sensörler ve Samsung'un yapay zeka teknolojilerini kullanıyor. Yine de bazı kullanıcılar bulanık fotoğraflar, deklanşör gecikmesi, kamera uygulamasının çökmesi veya düşük ışıkta zayıf performans gibi sorunlarla karşılaşabilir. Bu kapsamlı rehberde, Galaxy S24 kamera sorunlarının en yaygın olanlarını ve bunların adım adım çözümlerini, ayrıca en iyi fotoğraf kalitesine ulaşman için ipuçlarını bulacaksın. En yaygın Samsung Galaxy S24 kamera sorunları. Bulanık veya net olmayan fotoğraflar. Genellikle odak hatası veya çekim sırasında titreme nedeniyle olur. Kamera uygulamasının yavaş açılması. Uygulama açılırken veya modlar arasında geçişte gecikme olabilir. Kamera uygulamasının kendiliğinden kapanması. Uygulama açılışta veya uzun video çekimlerinde kapanabilir. Gerçekçi olmayan renkler, aşırı doygunluk. Görüntü işleme algoritmaları bazen renkleri abartabilir. Düşük ışıkta noise, gürültü. Işık lekeleri veya noise görülebilir. Otomatik odaklama, autofocus sorunları. Özellikle yakın nesneleri algılamada zorlanabilir. Hareket sırasında videoda titreme. Optik sabitlemeye rağmen küçük sarsıntılar olabilir. Her sorun için pratik çözümler. 1. Bulanık veya net olmayan fotoğraflar. Onay işareti kamera lensini temizle. Mikrofiber bez kullan. Dairesel şekilde temizle. Kağıt mendil kullanma, çizik oluşturabilir. Onay işareti manuel odaklamayı etkinleştir. Pro modunda MF, Manual Focus, seç. Onay işareti telefonu sabitle. Gece modunu kullan. Ya da tripod kullan. Onay işareti kamera ayarlarını sıfırla. Ayarlar sağı gösteren ok kamera sağı gösteren ok ayarları sıfırla. 2. Kamera uygulamasının yavaş açılması. Onay işareti arka plandaki uygulamaları kapat. Onay işareti ön belleği temizle. Ayarlar sağı gösteren ok uygulamalar sağı gösteren ok kamera sağı gösteren ok depolama sağı gösteren ok ön belleği temizle.
Onay işareti sistemi güncelle. 3. Kamera uygulamasının kapanması, çökmesi. Onay işareti telefonu yeniden başlat. Onay işareti kamera uygulama verilerini temizle, zorunlu olmadıkça yapma. Ayarlar sağı gösteren ok uygulamalar sağı gösteren ok kamera sağı gösteren ok depolama sağı gösteren ok verileri temizle. Onay işareti izinleri kontrol et. Onay işareti güç tasarruf modunu kapat. 4. Aşırı doygun renkler veya yapay görünüm. Onay işareti doğal, natural modu kullan. Onay işareti AI Enhancer seviyesini azalt. Onay işareti RAW formatında çek, renk kontrolü tamamen sende olur. 5. Düşük ışıkta noise. Onay işareti gece modunu kullan. Onay işareti telefonu sabitle. Onay işareti Pro modunda ISO'yu düşür. 6. Otomatik odaklama sorunları. Onay işareti lens temizliği yap. Onay işareti ekrana dokunarak odak noktasını seç. Onay işareti OIS'yi geçici olarak kapat. Onay işareti çok yakın çekimler için makro modunu kullan. 7. Videoda titreme. Onay işareti Super Steady özelliğini aç. Onay işareti hareket halindeyken 4K yerine FHD kullan. Onay işareti gimbal kullanarak çekim yap. Hiçbir çözüm işe yaramazsa genel çözümler. Güvenli mod, Safe Mode. Güvenli modda kamera sorunsuz çalışıyorsa sağı gösteren ok sorun 3. parti bir uygulamadan kaynaklanıyordur. Telefonu son sürüme güncelle. Tüm ayarları sıfırla. Fotoğrafları veya dosyaları silmez. Fabrika ayarlarına dön, son çare. Galaxy S24 ile en iyi fotoğraf kalitesini elde etme ipuçları. AI Zoom'u verimli kullan. 5x ve 10x'e kadar temiz yakınlaştırma sağı gösteren ok iyi ışık ve sabit tutuş şart. Mümkünse flash kullanma. Sert gölgeler oluşturur ve ten rengini değiştirir. HDR'yi etkinleştir. Yüksek kontrastlı sahnelerde kullan, örneğin güneşe karşı çekim. Dar alanlarda ultra geniş açılı, ultra wide lens kullan. Expert RAW uygulamasını kullan. Tam kontrol sağlar. ISO, Instantaneous, beyaz dengesi, odak, Lightroom'da düzenleme için idealdir. Video kaydıyla ilgili yaygın sorunlar. Telefonun ısınması, çekim sırasında takılmalar, çok büyük dosya boyutları, çözümler, serin bir ortamda çekim yap. Ekran parlaklığını düşür. 8'ya ihtiyacın yoksa 4K'da çek. Ne zaman teknik servise gitmelisin? Şu durumlarda servise gitmek gerekir. Fotoğraflarda sabit siyah, beyaz noktalar sağı gösteren ok sensör sorunu. OIS açıkken şiddetli titreme sağı gösteren ok OIS arızası.
Kamera modülünden tık tık sesleri. Lensin görünür şekilde bozuk veya hasarlı olması. Bu durumlar genellikle donanımsal arızalardır.
Sonuç.
Samsung Galaxy S24'ün kamerası Samsung'un bugüne kadar ürettiği en güçlü kameralardan biridir. Yine de yanlış ayarlar, üçüncü taraf uygulamalar veya küçük yazılım hataları sorunlara yol açabilir. Şu adımları takip ederek, lens temizliği, sistem güncellemesi, kamera uygulamasını sıfırlama, ayarları doğru yapma, doğru çekim modlarını kullanma, kamerayı en iyi performansına geri döndürebilirsin. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Umarım hoşuna gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.